Merhaba arkadaşlar. İnsan ben neyim, burası ne gibi sorular sormaya başladığı andan itibaren sürekli olarak kendini sorgulayan bir farklı bir canlı. Dünyada oradan oraya savrulan, varlıkla yok oluş çizgisi arasındaki sürede kendine bu dünyada bir yaşam kurmaya çalışan bir varlık. Bundan dolayı fazla bir malumatı bulunmayan çeşitli inançları, düşünceleriyle yaşayan bir canlı Homo sapiens. Freud bütün bu varlığı tanımlamak için bilinçaltından bahsetmişti. Bilinçaltı neresidir? Bilinçaltı nedir? Bilinçaltı dediğimiz olgu alt beynimize işaret etmektedir. Ense kökümüzden, omurilikten aşağıya doğru giden bölgedeki RNA'lar, omurilik, beyin, alt beyin yapıları ve bunun üst beyine olan etkileri bizim yaşantımızı ortaya çıkaran, içselleştirdiğimiz deneyimler gibi içimizde bir adeta uçağın kara kutusu gibi bir yapı var. Bütün bu olumlu olumsuz kayıtlar, yaşantılarımız, sevdiğimiz, sevmediğimiz şeyler, çocukluğumuzdan itibaren deneyimlediğimiz kayıtların sonuçlarından oluşmaktadır. Bizi yoran yaşam yüklerimiz ve onların fazlalığı değil, bu yükleri taşıma biçimimizdir. Yanlış tekniklerle bunu taşırsak çok büyük bir yük oluşturur bize ve bunun içinden çıkamayız açıkçası. Bundan dolayı adeta birer nükleer enerji kaynağı olarak görülen duygularımızı yönetebilmeyi öğrenmemiz lazım. Duyguları yönetmek, bu nükleer güç reaktörünü yönetmek sanıldığı kadar kolay değildir. Fakat öğrenebileceğimiz yaşam becerilerimizden biridir. Hepimizin içinde bir vahşi at var adeta. Onun için bu bitip tükenmez arzularımızın tutsaklığından kendimizi kurtarabildiğimiz ölçüde özgür olduğumuz bir alemde yaşıyoruz. Bunu bilmemiz lazım. Kendimizi özgürleştirebilirsek, yönetebilirsek işte o zaman duygularımızı da yönetebiliriz arkadaşlar. Bu enerjiyi de başarılı şekilde kullanarak huzuru, mutluluğu kendimize armağan edebiliriz bu şekilde. Tüm muhteşem hikayeler yaşamda bir insanın uzun ve farklı bir yolculuğa çıkmasıyla ani bitişler, vedalar, yeni başlangıçlar, beklenmedik ayrılıklar, özlemler, kavuşmalar ya da şehre bir yabancının gelmesiyle başlar.
Niyazi Mısri'nin 1690'larda dediği gibi derman arardım derdime, derdim bana derman imiş dediği çok derin kavrayışta insan acı nedir, acıdan kaçmak nedir, yaşam nedir, ölüm nedir gibi büyük sorulara yanıt ararken kim kaçıp da kurtulmuş ki bu acılardan? Varlık gamlı bir bedeni taşımaktır kavrayışına ulaşmadığı sürece sürekli acı çekmeye devam edecektir. İnsan ismi önemsiz, cismi değersiz, yeryüzünde çaresiz, kalabalıklar içinde kimsesiz, çoğu zaman neşesiz, birazcık aciz, varlık içinde bin aziz olan, ortadan kaybolunca kedersiz, kısacık ömrünü esrarengiz biçimde yaşayan meçhul bir kazazede gibidir aslında. Üzüntü, rutin, kaygı ve ruh hallerimiz içerisinde depresif durumlarda yolunda gitmeyen engellerle karşılaştığımız zaman kırılmış bir kol misali ciddi sorunlar yaşarız ve bu yükü taşıyamaz duruma geliriz. Yaşamda mutlu ve huzurlu olmanın anahtar teslim yolları yoktur arkadaşlar. Esas olan mutsuzluğun bizi terk etmesini bekleyebilecek kadar sabırlı olmaktır. Gündüzü seviyorsan geceye de katlanacaksın. Yin yang, geceyle gündüz, sevinçle hüznün, neşeyle kederin dansıdır bu. Fazla üzülenlerin, çok sevinenlerin yanıldığı bir oyundur bu. Yaşam çok zalim bir öğretmendir. Önce sınav yapar, sonra dersi verir. Ve gerçeği arayanlara inanın, bulanlardan da şüphe duyun. Yükümüz ne kadar ağır ve zahmetli olursa ruhumuz o oranda eğitilip donanımlı, güçlü bir hale gelecektir. Bundan dolayı önce yaşamda şikayet etmeyi bırakıp kendi yükümüzün, kendi varlığımızın sorumluluğunu almayı öncelikle öğrenmemiz lazım.